Eğer beni gerçekten önemsiyorsan iki günlüğüne senden beni utandıracak bir şey duymayacağım. Bir kadın senin hakkında şikayette bulundu ve hepimizi utandırdın.
Bu fotoğraflardaki siz değil misiniz? Masum bir kızın onuruyla oynuyorsunuz. Cevap verecek misiniz?
Neden bunu yapıyorsun?
Buna sen cevap vereceksin.
Hayır, hayır lütfen, ben bir şey yapmadım.
Pallavi'ye ulaşabildin mi?
Evet anne, ama telefonunu açmıyor. Bir daha arayacağım.
Seninle Yeniden yeni bölümüyle bugün Kanal yedi'de.
Pallavi!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.